Biden'ın kendisiyle görüşmemesinden dolayı dört gün boyunca beklediler. O da ayrı bir konu. Fehmi Koru'nun bugün yazdıkları var. Ahmet Davutoğlu'nun da e, dün e, söyledikleri var. Sivas'ta katıldığı bir toplantıda söyledikleri var. E, az sonra onları da bir seyredelim.
Çok zoruna gitmiş.
Hangisinin?
Reisin çok zoruna gitmiş.
E, tabii yani gider, doğal bir şey bu.
Biden randevu vermemiş ya.
İsterseniz yirmi bir Eylül'de yaptığı bir açıklama var. Sonra da yirmi dördünde yaptığı bir açıklama var. Bir ona bir bakalım.
Değerli dostum Başkan Biden'la on dört Haziran'da Brüksel'de yaptığımız samimi ve kapsamlı görüşmede bu konudaki ortak irademizi teyit ettik. Sayın Başkan'la ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesinin hem mümkün hem de gerekli olduğu hususunda tam bir mutabakat içindeyiz. Şu ana kadar Amerika'daki liderlerin hiçbiriyle böyle bir konum yaşamadım. Ama şu anda maalesef böyle bir durumdayız. Amerika şu anda terör örgütlerine beklenenin çok çok üstünde destek veriyor ve onlarla mücadele etmesi gerekirken mücadeleyi bırakın, tam aksine onlara yüklü miktarda silah, araç, gereç destekleri veriyor.
Şimdi bir de izniniz olursa yorumlarınızı saklayın, notlarınızı alın. Ahmet Davutoğlu'nun e, Sivas'ta yaptığı bir açıklama oldu. Ben e, bütün konuşmayı dinledim. Konuşmasından bir bölümü sizin için montajladım. E, onları da bir seyredelim. Çünkü Davutoğlu'nun da e, enteresan söylediği ifadeler var. Hatta bu konuşmasında farklı şeyler de söylemiş ama e, söylemişti ama e, konumuzun dışında olduğu için onu kullanamayacağız. Bakın Ahmet Davutoğlu neler diyor.
Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'e gitti. Güzel. Hep beklentisi Biden'la konuşmaktı. Dört gün randevu beklediler, randevu alamadılar. Bana bir gelen bilgi yirmi beşinci sıraya koymuşlar. Bir sürü liderle görüştü Biden. Kore'ydi, birçok Irak'tı. Herkesle görüştü. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı yirmi beşinci sıraya koymuş. Ve, ve bugün Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Yolda gelirken Biden'ı eleştiriyor. Tamam, Amerika eleştirmesi, hele hele teröre destek konusunda eleştirmesi doğru olarak görürüz. Ama şunu soruyorum şimdi Cumhurbaşkanı. Acaba Biden'la New York'ta bırakın bir saat iki saat görüşmeyi, beş dakika bir çay içseydi böyle eleştirebilir miydi? Eleştirir miydi?
Hani NATO zirvesinde bir kahve içeceğiz, beraber çay içeceğiz dedi. Orada içtiler çayı, çıkınca Amerika'nın talebi üzerine, daha o zaman Taliban Kabil'e girmemişti. Kabil havaalanını biz savunacağız, biz koruyacağız diye Mehmetçiği Amerika'nın e, e, la birlikte çalışanların tahliyesi için Kabil Havalimanı'nda tahliye jandarması yapmayı kabul etti. Şimdi Biden randevu vermeyince bir anda Amerikan karşıtlığı. Bunların her şeyi böyle. İsrail karşıtı görünürler, Filistinlilerin hakları bağlamında Filistin diye seslerini yükseltirler. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısının e, e, eşliğinde Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi, yani Türklerle Amerikalıların Amerika'daki komitesiyle, ortak komitesiyle, bakın dikkat edin, Ortodoks Yahudi Komitesi işbirliği anlaşması imzaladı ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla imzalandı bu.
Bakın bu ifadeler çok önemli.
Türkiye'de Filistin davası, davamız diyeceksin, Amerika'da gidip sonuçları ne olduğu belli olmayan bir takım perde gerisi anlaşmalara imza atacaksın. Sonra da baskı gelince anlaşmalardan çekileceksin. Bu samimiyetsizlik. Dünya beşten büyüktür diyeceksin. Dünya beşten büyüktür diyeceksin. Ama Çin, Doğu Türkistan'daki Uygur kardeşlerimize her türlü zulmü yaparken sessiz kalacaksın. Hatta onay vereceksin. Nasıl onay mı? Bakın dün, evvelsi gün ben Doğu Türkistan'ın büyük lideri ve benim de çocukluğumda, gençliğimde İsa amca, İsa e, olarak tanıdığım, bildiğim baba dostu ve Doğu Türkistan, e, Bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyeti kısa süreli bin dokuz yüz kırkların sonunda yaşanmıştı. Onun başbakanı konumundaki İsa Yusuf Alptekin'in oğlu Erkin Alptekin Ankara Üniversitesi'nde hastanede ciddi bir rahatsızlık geçirdi yoğun bakımda. Uygur, Dünya Uygur Komitesi Başkanı Tolkun İsa ziyarete geldi. Gelen Uygur liderini Esenboğa Havaalanı'ndan geri gönderdiler. Ben evvelsi gün gittim, Erkin Bey'i ziyaret ettim. Gözleri dolu doluydu. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'ni şikayet etmeyi düşünmez Doğu Türkistan'da. Ama gözleri dolu doluydu. Çin'in talimatıyla Uygur bir lideri sadece bir hasta ziyareti için bile Esenboğa'dan geri çevirenler var ya, onlar vicdanlarını kaybetmişlerdir. Sahte milliyetçilik yaparlar, milliyetçiliklerini kaybetmişlerdir ve onların asla dünya beşten büyüktür deme hakları yoktur.
Ahmet Davutoğlu bu konuşmasında, konuşmasının başlangıç bölümünde Merkez Bankası'nın içinin nasıl boşaltıldığını, yani yandaşlarıyla beraber nasıl yediklerini anlatıyor. Ama bunu söyleyemiyor. Böyle kelimelerini geri çekiyor. Çok enteresandı. Çok kızdım yani. Dinlerken çok kızdım. Ahmet Davutoğlu'nun bildiği çok şey var konuyla ilgili. A K P'nin içerisinde dönen dolaplarla ilgili.
Geçen haftaki gibi değil mi? Geçen hafta biz konuşuyorduk.
Hani göz yumuyor ama hani hırsızlığa göz yumuyor ama geçen hafta konuştuğumuz gibi olmuş.
Evet. Ben temizim deyip duruyordu işte yani.
Evet.
Neyse.
Evet.
Evet, Erdoğan'ın ziyareti Biden'la görüşememek açısından fiyaskoyla sonuçlandı. Bir de enteresan da arkadaşlar, siz de yakından takip ettiniz. Erdoğan yani Mustafa Destici ile New York'ta görüştü. Yani bana <laughs> çok komik geldi bu. Bir de zaten beraberinde gelen bir iki yüz kişilik zannediyorum bir ekip var.
Bir de bir de bir de Emine Erdoğan'la görüşmüş hocam.
İş adamlarıyla, getirdiği iş adamlarıyla görüştü. Bir de Emine Erdoğan'la.
Bir de Emine Erdoğan'la görüşmüş.
<laughs>
Şimdi e, bununla ilgili ben yorumuma başlayayım istiyorsanız.
Buyur, buyur Fuat.
Birincisi e, Amerika Erdoğan normalde bu Birleşmiş Milletler e, toplantısı e, eskiden şöyle olurdu. E, bir sene Abdullah Gül gelirdi, bir sene Tayyip Erdoğan gelirdi. Başbakan ve Cumhurbaşkanı gelirlerdi, sırayla geliyorlardı.
Bu onlardan onlardan önce de böyleydi zaten.
Bazen beraber gel. Ha, böyle geliyordu. Şimdi e, bu sene özellikle geçen sene iptal edildi Covid nedeniyle. Bu sene de aslında çoğu ülke lideri de gelmedi. Yani zaten söylendi, isterseniz e, online olarak da katılabilirsiniz. Erdoğan'ın A B D ziyareti tamamıyla iç kamuoyuna yönelik bir ziyaretti. Yani oraya bir mesaj verme, Erdoğan'la bir e, resim verebilmek, e, Erdoğan Biden'la bir resim verebilmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Amerika Birleşik Devletleri'ne gelirken Erdoğan e, üç tane büyük uçak, yaklaşık iki yüz kişi ve bununla beraber Erdoğan'ın e, koruma polislerini, zırhlı araçları, iki tane zırhlı aracıyla geldi Erdoğan.
Hı hı.
Bunlar da askeri kargo uçağıyla getirildi. Bu getirilen iki yüz kişi, iki yüz kişinin bütün masrafları, otel masrafları, e, ondan sonra yemek masrafları, hatta Apple Store e, biliyorsunuz e, Erdoğan'ın ziyareti sonucunda bayağı bir e, satış yaptı bu şeyle beraber. Şimdi Erdoğan iki yüz kişiyle geldi. Bunların bütün masrafları, kargo uçakların paraları, uçak paraları, otel paraları, ondan sonra verilen yemekler falan filan. Ee, bir de Erdoğan Amerika'ya niye geldi? Hangi akla hizmet ederek yaptı bunu bilmiyorum. Erdoğan biliyorsunuz bir kitap yazdı. Kitap okumayı sevmese de, özet okusa da bir kitap yazmış. Ve bu kitabın tanıtımı İngilizce olarak şu anda Times Square'de ve e, Manhattan'da işte kamyonlara giydirilmiş led e, ışıklarla reklamı yapıldı. Şimdi bu reklamların e, maliyeti beş bin dolarla elli bin dolar arasında. Bütün top, bunların toplamında bakıldığında, hesaplandığında yaklaşık on milyon dolarlık bir masraf var. Yani Erdoğan'ın üç dört gün süren A B D'ye gelişinin Türkiye Cumhuriyeti'ne maliyeti on milyon dolar. on milyon dolar.
on milyon dolar bizim paramızla ne kadar yapıyor?
Bir rivayete göre on beş milyon.
Ha, yaklaşık sekiz Trilyon değil mi? seksen trilyon. Gerçi dolar şu anda e, kalp nabzı gibi.
seksen dokuz trilyon.
Habire a, ya, seksen dokuz milyon T L para gitti.
seksen dokuz milyon. Evet. Şu an seksen dokuz milyon.
üç dört günlük ziyaret için. Peki sonuçta ne oldu? Sonuçta olan şu. Erdoğan Biden'la görüşemedi. Hiçbir ülke lideriyle görüşmedi diye havuz medyası böyle bir algı çalışması yapmaya çalıştı. Yalan. Özellikle Biden'ın korona nedeniyle kimseyle görüşmediği ifade edildi. Hayır, Erdoğan, Erdoğan görüşemedi ama Biden Irak Başbakanı ile görüştü. Avusturya Başbakanı ile görüştü ve İngiltere Başbakanı'nı hem görüştü hem de Beyaz Saray'da ağırladı. Ve çok samimi pozlar verdiler. Yani Biden'ın korona bulaşır korkusuyla ülke liderliğiyle görüşmeyeceği e, algısı tamamıyla yalan. Biden görüştü. Peki Erdoğan ne yaptı Amerika Birleşik Devletleri'nde? Geldi Türk evini açtı. Türk evi, Türk evini açtı. Türk evinin e, şeyini işte İbrahim Çağlayangil zamanında bin dokuz yüz elli sekiz yılında üç milyon dolara eskiden I B M binası olan Birleşmiş Milletler'in tam karşısında bir bina e, satın alıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve o bina o bina iki bin on altı yılında, iki bin on yedi yılında yıkılıyor. Yanındaki başka bir arazide satın alınıyor. altı yüz metrekare, altı yüz metrekarede yanına alınmış bin iki yüz metrekarelik bir taban alanına sahip bir otuz yedi katlı bir bina yapılıyor.
Hı hı.
İşte çok büyük bir gökdelen falan e, havuzun anlattığı. Ya Manhattan'da otuz yedi katlı bir bina gökdelen denilmez. Gökdelen değil. Sadece normal, regular oralardaki normal bir bina yapıldı. Ve bu binanın açılışını yaptı. Bu
Evet, Fuat'ın bağlantısında bir sorun var. Ee, Faruk, senden devam edelim. Senin yorumlarını.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde din ateşesi, o kadar Diyanet'in camisi.
E, şi- Ha, Fuat geldi. Fuat kesildin.
Fuat, geliyor sesin şimdi.
Fuat kesildin.
E,
Bir duyamadık bir iki dakika.
şu an geliyor mu?
Biraz baştan al.
Peki nerede kaldığımı bilmiyorum. Ee, Erdoğan Türk evini açmaya geldi. Türk evini açtı. Türk evi ne? bin dokuz yüz elli sekiz yılında İbrahim Çağlayangil zamanında üç milyon dolara o zamanın I B M binası olan Birleşmiş Milletler binasının hemen karşısında, arada sadece bir yol var.
Hı hı.
O binayı satın alınmıştı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve o bina e, iki bin on yedi yılında altı yüz metrekarelik bir taban alanı var. Yanında da bir araziyi de satın alıyorlar. Orada bir e, restoran varmış. Onu da satın alıyorlar. bin iki yüz metrekarelik bir taban alanına sahip otuz yedi katlı bir bina yapıldı. Adı Türkiye olarak. Ve bu binanın açılışına geldi. Fakat bu binanın açılışına bakın, Birleşmiş Milletler binası tam karşısında.
Evet.
Aradan bir yol geçiyor. Açılışa hiçbir ülkenin lideri katılmadı. Katılan sadece Birleşmiş Milletler Genel Sekreteriydi. Ve onun haricinde de Türkiye Cumhuriyeti'nin burada bir din atı.
Yok, Bosna Hersek gelmiş galiba.
Ha.
Bosna Hersek Başkanı gelmiş galiba.
Büyük büyük ülkelerin diyeyim.
Hı.
Böyle şimdi Diyanet İşleri'nin burada din ateşesi var. Burada Diyanet'e bağlı camiler var. Buralarda da imam var. Fakat bu imamların hiçbiri bir cacığa yaramıyor ki. Erdoğan yanından Diyanet İşleri Başkanı'nı getirdi. O binanın açılışında dua etsin diyor. Yani onu da kağıttan okudu. Şimdi Erdoğan bu binayı açtı.
Evet.
Ondan sonra kitabın tanıtımı yapıldı. Yaklaşık on milyon dolar para gitti. Fakat burada Erdoğan'ın ziyaretinden önce biraz önce Davutoğlu'nun değindiği fakat açmadığı bir konuyu ben e, size detaylarını anlatayım. Şimdi Erdoğan Amerika'ya her geldiğinde mutlaka Yahudi düşünce e, kuruluşlarıyla, C F R'la görüşürdü.
Hı hı.
Onlarla bir araya gelirdi. Fakat şu anda Yahudi toplumu da, Yahudi e, diasporası da burada hiçbir şekilde Erdoğan'la aynı kareye girmek istemiyor. Sonra T A S denilen Erdoğan'ın buradaki non-profit diye görünüyor. Fakat aslında Erdoğan adına çalışan T A S diye bir organizasyon var. Bu organizasyon adını Twitter'da takip ederseniz özellikle burada Amerika'da yaşayan Yahudi olan ve e, bu siyaseti, Yahudi cemaatinin her şeyini bilen insanların tepki verdiği, biz bunu ilk defa duyduk dediği bir kuruluşta bir anlaşma imzaladı. Beş maddelik bir anlaşma imzaladı. Bu beş maddelik anlaşmada ne vardı? Şu var anlaşmada, özellikle dördüncü ve beşinci maddelerine dikkat çekeyim. E, Davutoğlu'nun değindiği şey buydu. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor, dinliyoruz.
Evet. Şimdi dördüncü maddede diyor ki, dördüncü maddede şimdi e, özellikle biliyorsunuz İsrail'in Gazze'ye bir ambargosu var. Oraya herhangi bir e, insani yardımın ulaşmasını engelliyor. Kendi kontrolünde gitmesini engelliyor. Buna karşı olarak bir B D S Movement diye bir organizasyon kuruluyor ve bu organizasyon İsrail'in Gazze'ye yaptığı bu ambargoyu delmek için faaliyetlerde bulunuyor. İsrail'i uluslararası mahkemelere ver, veriyor ve bu bununla ilgili mücadele ediyor. Dördüncü maddede <coughs> pardon, dördüncü maddede bu anlaşmanın dördüncü maddesinde diyor ki Türk tarafı B D S'nin politikalarını desteklemiyor, desteklemeyecek ve bunlar bunlardan desteğini çekecek diyor. Dördüncü madde. Beşinci maddede hatırlayın, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'le beraber İsrail'e bir anlaşmaya gitti. İsrail Başbakanı Netanyahu oraya ziyarete gitti. Onlardan alışveriş yapıldı. Sonra diğer Arap ülkeleri de İsrail'le sıkı böyle dostane uzun zamandır olmayan ilişkiler kurmaya başladı. Ve buna da Abraham Movement denildi bu anlaşmalara. Şimdi beşinci maddede de diyor ki bir Abraham Movement diye İsrail'in Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer Arap e, ülkeleriyle e, başlattığı bu harekete karşı gelmekten vazgeçecek. Türkiye Cumhuriyeti. Çünkü vazgeçecek şeyini niye kullanıyor? Çünkü bu anlaşmalar yapıldığında özellikle Ömer Çelik attığı Twitter'dan, Twitter hesaplarından iki bin yirmi yılında sekiz on beş iki bin yirmi yılında şöyle bir tweet atıyor. Diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail ile normalleşme diyerek attığı bu adım Filistin davasına yönelik siyasi bir suikasttir. Hiçbir şekilde Filistin halkının yararına değildir. Uluslararası toplumun savunduğu iki devletli çözümü yok etme girişimidir. Ömer Çelik iki bin yirmide buna karşı olduğunu, bunu hiçbir şekilde tasvip etmediğini, buna karşı olmamanın, buna destek vermenin
Evet.
Filistin davasına ihanet olduğunu söylüyor. Fakat beşinci maddede Türkiye Cumhuriyeti bundan da vazgeçtiğini, buna karşı gelmekten vazgeçtiğini ilan ediyor. on dokuzunda bu anlaşma yapılıyor. İşin enteresanı. Ve denilen o ki, iddialar şu ki, bu topluluk üzerinden, yani bu Yahudi kuruluşu üzerinden Biden'la görüşme ayarlanmaya çalışıldı. Olmayınca bir resim de çekildi. Twitter'da vardır, bilmiyorum, bulabilirseniz gösterebilirsiniz o şeyi. Ee, <clears throat> atılmış imzalar, elinde anlaşma ve bu anlaşma e, yapıldıktan sonra TASK şöyle bir açıklama yaptı.
Hı hı.
İstiyorsanız TASK'ın da açıklamasını size okuyayım, müsaade ederseniz.
Buyur.
Şimdi TASK bunu kendi Twitter hesabından duyurdu ve resim verdi, resim çektirdi. Bir de buradaki Dışişleri yetkilisi, TASK'ın e, genel müdürü ve sekreteri ve e, Yahudi kuruluşunun başındaki kişi. Sonra şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki, Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısına ge, ge, sırasında haftasında geldiğinde Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi TASK'ın düzenlendiği yıllık faaliyetlerin konukları ve organizatörleriyle faaliyet devam ederken kendilerinin talepleri üzerine fotoğraf çektirmek nezaketi gösterdi. Yahudi Ticaret Odası Başkanı Duvi Honig ve TASK Eş Başkanı Günay Evinç bu sırada önceden planma, planlanmaksızın bu fotoğrafın çekilmesini talep ettiler. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran'a söz konusu sivil toplum girişiminin içeriği hakkında önceden bilgi verme sorumluluğumuzu yerine getirmedik. Fotoğrafta bu deklarasyonu göstermek de bizim hatamızdı. Bakan Yardımcısı Kıran'dan ve kamuoyundan ortaya çıkabilecek herhangi bir yanlış anlama için özür diliyoruz.
Ayın on dokuzunda imza atıyorlar. Ayın yirmi birinde bu anlaşmadan çekildiklerini ilan ediyorlar.
Hı hı. Çok ilginç.
Niye? Çünkü anla-, evet anlaşmayı ya, imzayı atıyorlar. Amaçları bu Yahudi kuruluşu üzerinden Biden'la Erdoğan'ın bir görüşmesini ayarlama. Bu niyetle atılıyorlar. Fakat görüşmenin olmayacağı netleşince bu anlaşmadan geri çekiliyor. Ve size soru, Davutoğlu,
Davutoğlu'nun demek ki Davutoğlu'nun söylediği şey o.
işte bu Davutoğlu detay vermedi. Ben Davutoğlu'nun işte İsrail'i savu-, şey Filistin davasında gürlüyor diyor fakat başka yerlerde başka şeyler yapıyor dediği hadise bu.
Hı hı.
Yani Erdoğan'ın Biden'la görüşmesini sağlamak için Filistin üzerinden kaşkol takıp Filistin meselesini sömüren, onları tepe tepe kullanan insanlar Filistin'e İsrail'in uyguladığı ambargoya karşı çıkan kuruluşa desteğini çekiyor.
Evet.
Bunu kabul ediyor. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le normalleşme hareketine dün karşı çıkan A K P rejimi bugün bundan da vazgeçtiğini deklare ediyor bu anlaşmayla. Dördüncü ve beşinci maddedeki anlaşma e, detaylarla.
Evet. İlginç.
Evet. Ve fakat yirmi birinde artık bu umut gidince, Erdoğan görüşemeyeceğini anlayınca böyle aptalca bir açıklamayla, siz zannediyor musunuz ki TASK'ın e, herhangi bir yöneticisi böyle bir meselede Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının izni ve onayı olmadan böyle, şey, böyle bir şey imza atsınlar?
İlginç. Evet, mümkün değil.
Ki bunlar bu
Mümkün değil.
Mümkün değil.
task bu task mensupları biliyorsun Amerika'da fişleme, onu bunu sosyal medyada linç etme gibi faaliyetlerde de bulunuyorlar. Yani o görevleri de var aynı zamanda.
Aynen.
Aynı zamanda bunları yaparken milleti Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkede, Kuzey Amerika'da fişleme mişleme adı altında toplarken Clubhouse gibi ortamlarda mensupları oda açıp biz üç bin kişiyiz, herkese gereken cezayı veririz gibi ötekileştirici, e, ayrıştırıcı diller kullanırken gidip bir de böyle Ortodokslarla <laughs> anlaşma yapıp sonra da bunu marifetmiş gibi paylaşması tabii onlar için büyük bir handikap.
Aynen.
Evet. Büyük bir handikap.
Evet.
Evet, var mı Murat Bey?
Ben de şunları ekleyeyim Asım Bey. Şimdi e, Davutoğlu'nun üslubuna şöyle bir baktığımızda çok ilginç. Şimdi hep bunlar diyor. Bunlar dediği Tayyipgiller yani. Ya daha düne de onlarla beraberdin. Ya ne zaman bunlar oldu yani o? Çok ilginç. Bir bu. İki, şimdi e, geçenlerde Özlem e, Zengin bir tweet attı. beş yüz yıllık Türk dış politika tarihinin en önemli günlerinden biri bugün deyip Türk Evi'nin açılışı ile ilgili bir övücü tweet attı. Bunu diğer yandaş beş yüz yıllık.
beş yüz yıllık beş yüz yıllık tarihte.
Evet. Yani hem tarihçi, hem felsefecisi kendisi, hem siyaset tarihçisi, hem siyaset felsefesi tarihçisi. Çok iyi etüt etmiş bu alanları. En önemli tarih olarak bugünü tespit etmiş. Yani bir bina açıyorsun, otuz dört katlı bir bina. Parayla yani para veriyorsun, açılıyor zaten o. Ve bu Türk, Türk dış politikasının en önemli günü oluyor. Şimdi E, ilginç, e, şunu söyleyeyim. E, Biden'la görüşmek, Biden'la görüşebilmek Türk dış politikasının başarısı olarak görülüyor Türkiye'de. Şu hale bakar mısınız ya?
Hı hı hı.
Görüşebilmek, bakın içeriği konuşmuyoruz daha. Hani anlaşma olur, şöyle oldu içerikte böyle, bunu konuşmuyoruz daha. Mevzu şu, sadece konuşabilmek yani. Biden'la konuşabilmeyi başarı olarak sayıyorlar yani.
Evet.
Çok üzücü maalesef.
Ne yazık ki.
Yine şunu da ben e, şey yapayım. T R T Haber'inde bir durum vardı orada. Sizin de dikkatinizi çeker. Yani T R T'nin geldiği yere bakın. Çok üzücü yani. Nereden nereye yani. E, T R T, Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'ta Hırvatistan Cumhurbaşkanı Zoran ile görüştü diye haber yaptı. Aynı resim hemen altında Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'ta Slovenya Cumhurbaşkanı Borut Pahor ile bir araya geldi. Ya bu adam ikiz mi bunlar? Ya Asım Bey, yani T R T ne hale geldi? Nasıl bir arpalık oldu?
Evet.
A T, A T V ile yarışıyorlar yani. Ne, ne kadar dibe, dibe, bir dip yarışması yapıyorlar yani.
Evet. Ben o fotoğrafı da aslında ekrana getirmek isterdim ama gerçekten senin dediğin gibi e, öyle. T R T şu anda yetkisiz, e, daha doğrusu böyle kalifiye olmayan insanların elinde olunca ne yazık ki ortaya çıkıyor. E, bu bir yanlış gerçek. <clears throat> Osman Bey, sizin söyleyecekleriniz var mı Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle ilgili olarak? Sonra ana gündem maddemize geçeceğiz.
Evet, yani şunu söyleyebilirim sadece. E, ortada acı bir tablo var. E, acı tablo da şu. E, bir e, Murat Bey'in söylediği gibi bir bina yapmayı, bir inşaat yapmayı e, siyasetçilerimiz e, Türk dış politika tarihinin e, en şerefli, en onurlu günü olarak kabul etmesi gerçekten e, üzücü bir şey. Hani devletin itibarının geldiği nokta açısından çok içler acısı bir durum.